Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün online kafa topunda abimle birlikte kapışacağım arkadaşlar. Bilirsiniz ben pek ilk kez oyun videosu çekeceğim, yani böyle tabletten oyunlar videosunu çekeceğim. Bilmiyorum nasıl olacak. Bir de şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bu videoya 25 veya yani 25-30 arası like gelirse Türkiye'de şu anda çok popüler olan ve herkesin oynadığı Zula. Zula'ydı galiba adı. Zula oyununun videosunu çekeceğim. Abimle birlikte yine kapışacağız arkadaşlar. Evet, buydu söyleyeceğim. Şu anda abimin bana arkadaşlık isteği atmasını bekliyorum. Şimdi bekliyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz ve bekliyoruz. Zula oyunun şöyle bir soru da sormak istiyorum arkadaşlar. Cevabını yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şu anda online kafa topu videosu çekiyorum. Ondan sonra Zula oyunu çekeceğim. Peki size soruyorum. Zula'dan sonra en popüler oyun ne? Yani neyin videosunu çekmemi istersiniz oyunlardan? Yorumlar kısmına yazın. Ben hemen yani istediğiniz ve tabletime yükleyebileceğim her oyunun videosunu çekeceğim. Siz bunu yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Şu anda abimin bana arkadaşlık isteği atmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Mert X L X L L X sana maç isteği gönderdi. Oynamak istiyor musun? Tabii ki de evet. Evet tıkladıktan sonra ve çıktı abim arkadaşlar. Mert X L L X. Şu anda ekstra zamanı buzlanma ve büyük kafa. Büyük kafa değil de büyük kafayı pek sevmiyorum. Ne? Klon kaleci. Klon kaleci de iyi. Ama arkadaşlar kesinlikle ekstra zaman seçin. Çünkü mesela durum 6-5 ve 5 saniye kaldı. Atamadığınız ekstra zamandan hemen atabilirsiniz. Şu anda en sevdiğim yerdeyim arkadaşlar. Bu yeri çok seviyorum. Oh, top bombalı. Bu bombalı olmasını hiç sevmiyorum arkadaşlar. Şu anda buzlattım. Ama işe yaramadı arkadaşlar. Oh, ikimizde de patladı bomba. Bomba patlayınca böyle 2-3 dakika bekliyorsun. Ben de bunu bilmiyordum. Abim söyledi. Durum 0-0 arkadaşlar. Kimse... Aa, hayır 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 ya. Durum şu anda 1-0 arkadaşlar. Acaba kim kazanacak? Sizce kim kazanır? Bağlantı problemi varmış. Klon kaleci. Evet ya, hayır ya. Uf. Hadi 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 ya, ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Zıpla. Evet zıpladık. Ya uf. Durum 2-0. Niye bombalı seçti ya? Bir daha arkadaşlık isteği, bir dahaki eğer online kafa topuna güzel rakip falan gelirse bu sefer. Oh, hayır ya, hayır, 3-0 ya.
Bu oyunda pek iyi değilim arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Yes. Durum 3-1 arkadaşlar. Şu anda yeah, kendi kalesine gol attı abim. Ara sıra bende de oluyor ama gerçekten arkadaşlar şaşır. Yine attı <laughs> ama atıyor. Ya keşke atsaydı abi, niye atmadın ya? Of. Durum şu anda 3 kere. Au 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 au, hayır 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 hayır. Ya son anda ya, son anda. Durum 4-2. Ve yes, durum 4-3 arkadaşlar. Abim kendi kalesine gol atıyor. Evet, evet. Yes arkadaşlar, durum 4-4. Hiç beklemezdim. Benden beklenmedik pro. <gasps> Ne yapıyorum ben ya? 5-4 durum. Acaba kim kazanacak? Şu anda durum 5-4 ve 42 saniye var. 41, 40. Durum 5-4. Hadi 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 yapma yapma hadi. Hadi hadi zıpla zıpla zıpla. Evet hadi hadi hadi. Durum 5-4 ve 6-4 oldu ya. Ya iyi de ben bu bombalı da hiç yapamıyorum. Daha doğrusu oyunu pek kavrayamadım ben hala. Ya hayır, evet evet. Evet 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 ve evet. Durum 6-5 arkadaşlar. Evet, evet. Ya kendi kalene gol atsana, kendi kalene gol atsana. Niye atmıyorsun ya? Durum 7-5. Ya kendi kalene abi abi. Hadi hadi evet ya hayır ya. İyi de bunda şey yok mu? Yokmuş ya. Ama hile ya. O kadar da ekstra zaman seçmiştim ben ya. Of ya neyse. 5 dakika olmuş. Neyse evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Görüşmek üzere.